Ben o konularda birazcık delirdim ya arkadaşlar. Kusura kalmayın, ben delirdim yani. <laughs>
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Şöyle bir yapalım kardeşim. <laughs> Sen onu yumuşattı, ben kırdım bu sefer de. Sen onu yumuşattı, ben kırdım bu sefer de arkadaşlar, harika. İşte bu, işte bu. İşte bu, bak bak gördün mü? Bak gördün mü? İşte bak bu. Harika. Harika harika. İşte böyle. İşte böyle. Dördüncüyü de alabilir miyim? Alabilir miyim? Aldım. Vallahi bunu da alır mıyım? Aldım. Dördünü de aldım. Ay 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 ay. Tövbe estağfurullah. Hile açtım ben galiba. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Gel gel fırına, gel fırına. <laughs> Hoş geldiniz, sefer getirdiniz dostlarınız. İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Miftax'la beraber duolara başladık. Şimdi yardıracağız. <laughs> Senin kafanda cam mı var lan? Şurada bir değişik bir
Senin yüzüne ne oldu ya?
şey var. Cam fanus içerisinde gibi sanki. Enteresan bir şey. Hadi bakalım, biz de bu yurda yan tarafa doğru uçuyoruz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve 5000 like diyorlar. Eskiden olsa 5000 like olurdu. Hop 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 hop. Yes. Bize mi geleceksiniz? Bize mi geleceksiniz kardeşim? Şöyle mi yapmayı planlıyorsunuz? Şunu mu yapmayı planlıyorsunuz? Şunu şunu. Şunu mu? Arkadaşlar lütfen rush atmak için yanlış base'i seçtiniz. Hızlı ol lan, çabuk gel. <laughs> Öleceğim yoksa. Oleley oleley. Öteki bende, öteki bende, öteki bende, öteki bende. Aldım hatta onu. Evet. Çok iyi.
Mükemmel, mükemmel.
Ya rush atmak için yanlış takımı seçtiniz diyorum. Bana niye kimse inanmıyor Miftax? Ben nereye gidiyorum ben? Tabii ki mi de. <laughs> O zaman sen de Diamond'da. <laughs> Hadi bakalım bir koruma iki keskinlikler falan filan bir yapalım ya. Vallahi şöyle bir teamwork yapalım. Ortanın içinden geçelim. Bu arada dünkü videoyu izlemeyen varsa dünkü videoyu da izlesinler. Çok komik, eğlenceli bir video oldu. Onu da izleyin. Harbiden bayağı bir eğlendiğimiz, güldüğümüz bir video oldu. Göz atarsanız sevinirim. Eğer yazın böyle izleyecek bir şey bulamıyorsanız Egg Wars ve Bed Wars oynatma listelerimize bakabilirsiniz. YouTube'un ta en başından beri evrimime şahitlik edebilirsiniz. Yani en başından beri izleyebilirsiniz tüm videoları. Yavaştan kaç tane tarzında alışverişlerimizi yaptık. Miftakçım hazır mısın? Ben bir tane daha base kırmak istiyorum. Oo, koruma 2 geldi, support geldi. Support geldi, support arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz, anlatmıyorum. Mükemmel, başladınız mı diyor. Şu arkadaşlar söyleyeyim de ikinci parta gelsin. Hop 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 hop. Baktım yazdım böyle izleyicilerimize. Baktım yukolar. Abo 3090. Ney?
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Ne 3090 mı? Ekran kartı kestim.
Ne kadar komik.
Ekran kartı kestim. Oğlum mükemmel espri yapıyorum şu anda. Yani izleyiciler yarılıyor şu anda bilgisayar başında bence. <laughs> Ekran kartı kestik arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Miftak şimdi diyor ki ne kadar komik. <laughs> Ne kadar komik. <laughs> Aa. Aa. Aa bak bir dakika dur. Öyle olmaz. Öyle olmaz ama öyle olmaz. Öyle olmaz. <laughs> Woohoo. Aa.
Ben Ender Pearl'ü atmadım. Leş gibi attım. Neyse önemli değil. Alırız zaten onu ya. Şunu bir içtim. Bunu bir içtim. Ardından bunu da bir içtim. Kankacığım normalde yapmayacağım bir şey yapıyorum sen şu anda. Normalde ben bu kadar fazla şey yapmam.
Biz burada, biz burada, biz burada, biz burada. Biz burada ha, biz burada.
Ha, ben bu kadar fazla şey yapmam normalde. Ben bu kadar fazla yapmam yani. Normalde oba oba. Bu nasıl bir şanstır? Evet. Tamam, fazla fazla şey yapmamak lazım. Evet, fazla böyle ümitlenmemek lazım. Çünkü CSGO'ya gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Neredeymiş o CSGO? Yeşil tam bir kıvam diyor. <laughs> Tuzak yapmayı çok isterdim de ikinci parti apartheid bekliyor şu anda. Arda bekliyor. Ona gideriz şey yaparız, parti atarız. Nerede o yeşil ya? Yeşil aha. Kendi bezine döndü. En sevdiğim. Bir dostluk kuracağım. Şşş, buradayım buradayım. Al lan al bunları al, al bunları al.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Ha, kurdum kurdum, dostluk kurdum. Al al bunları al al. <laughs> Çok iyi. <laughs> Korumazdı kendine. Al bunları da al al. Al şunları da al al. Bunları da al, bunları da, bunları da al. Bunları da al. Aa, bana da şey veriyor. Demir veriyor bana da. Al bu niye? Altı yemeye başlayalım. VS gel. VS şimdi. VS. Hadi. Adil VS. Adil VS. Hadi. Come on. Hadi hadi. Aa, biz VS yapıyoruz burada Miftax. <laughs> Adam başladı bu arada. Yes. Oğlum çok iyi ya. Çok iyiydi gerçekten. Baksana durmuyor, vurmuyor bak, durmuyor, vurmuyor. Bak. Bak VS şöyle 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 yap, kesin gelecek bak sen de VS. <laughs> Çok iyi ya. Aa, ona da mı diamond attın? Aa, bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. <laughs> Adamı koruma 4 yaptık lan. Hepsi bizim suçumuz. Hepsi bizim suçumuz.
Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık?
Hadi sen başla VS şimdi. <laughs> Abi çok iyi ya. Oo bak, centilmen rakip. Hiç böyle aşağıdan chatle metle işim işi yok. Hadi artık lan, hadi artık, hadi hadi lan hadi. <laughs> Hadi artık ya. Sabahtan beridir oturuyoruz bekliyoruz burada, hadi artık. <laughs> İkinci parta iki tane transfer yaptık arkadaşlar. Bir tanesi Aparted, bir tanesi Sembolent. Bonservis bedellerini aldım. Menajer görüşmelerini Miftax yaptı. Hadi bakalım ben de buradan merkeze doğru gidiyorum. Let's go. <laughs> Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hadi bakalım, umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ben de buradan merkeze doğru gideyim. Siz de bu arada hemen en son tahta diamondlara gidilsin gelinsin. Ben de hemen merkeze gideyim geleyim. Ondan sonra rakiplere dalarız.
Salonu da balkona katak mı lan he?
Bakalım merkeze gelen var mı? Oo, sarı kardeşim merkeze istiyor. Merkeze gelecek. O hem de yukarıdan gidiyor. Bak sen şu işe. Kırmızıya gitti.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Sakin olun gençler, nereye gidiyorsunuz ya? <laughs> Sakin olun gençler, nereye? Bu arada sarılar atarlı ha. Dikkatli olun arkadaşlar. Ben ikisini de aldım ama alamaya da bilirim. <laughs> Öyle bir ihtimal de var yani şu anda. Bunu al, bunu al, bunu, bunu, bunu da al ve hemen yes, sarılar vallahi atarlıydı. Bizimkiler atar atar gider gider. Erşen abi siz ne yapıyorsunuz lan? Benim şeklim yeter dediler, gittiler de aldılar. Abu. Ben de o zaman kırmızıya gidip de alacağım. Kırmızı. <laughs> Kırmızı beni görünce kaçıyor. <laughs> Kırmızı. Kırmızı. 3 base'de kırıldı lan kırmızı.
Ne yapayım?
Ben bu iksirleri boşuna mı aldım kırmızı? Neyse önemli değil ya. O zaman ben buradan maviye mi gitsem acaba? Evet buradan kırmızı da... Kırmızı 2 vs 1 yaparım. Oradan da maviye giderim. Kırmızı 2 vs 1 yapar, oradan maviye giderim ben. Öyle bir tatlı bir huyumuz var bizim arkadaşlar. 2 vs 1 yapar, maviye gideriz hemen. Bakın şimdi bak. Yine iyi bakın, iyi bakın, iyi bakın, iyi bakın.
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı?
Şöyle ben geliyoruz böyle böyle. Hop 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 hop. Böyle geliyorsun. Buradayız, buradayız ve buradayız abi. 16 tane buradan bunu da alıyorsun, bunu da alıyorsun. 2 tane ateş topu alıp birazcık da blok alıp ben buradan diğer tarafa doğru gidiyorsun. Erşen neden bu kadar hızlı oynuyorsun? Vallahi onu ben de bilmiyorum ki kardeşim. Onu ben de bilmiyorum ki. Ben o konularda birazcık delirdim ya arkadaşlar. Kusura kalmayın, ben delirdim yani. <laughs>
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Ay ay. Arkadaşlar mavilerin dördü de yaşıyor. Ben birazcık deli taklit yaptım orada. Siz bana bakmayın. Oo, merkeze geldiler bunlar. Hey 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 hey, sakin sakin. Yes yes yes. Of.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Of, mantık, teknik, disiplin, deneyim. Oba, iki kişiyi daha merkezde aldım ben. Neler yapıyorum ya bugün. Ben bugün bir atarlı bir gider bir şeyliyim ben ya bugün. Hadi gidelim. Zıbam. Şu bende, öteki sende. Ne oluyor lan? Evet. Oh be. Mis gibi oyundu vallahi. Efsane oyundu. Diğer parta geçelim. Bu da bizim üçüncü partımız ama birazdan hapşurabilirim böyle. Hapşuyor diye ekranın ortasına böyle bırakabilirim vallahi. Ne yapıyorsunuz gençler? Hadi koruma, keskinlik. En son tahta, defansif hamleler. <laughs> Delirdik gene. Gene kafayı yedik. <laughs> Gene çıldırıyoruz evet. Umutsuz bed bende diyor. <laughs> Bed bende dedikten sonra deliren umutsuz olur gibi. Bunu al, bunu al ve birazcık da bundan alalım. İkinci partımızda bayağı bol kill aldık ha, şakasız. Kısa mısa sürdü ama bayağı bol kill'iydi, aksiyonluydu yani. Ben hemen şuradan merkeze gideyim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı izleyenlerin %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Ya siz abone olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. Aa vallahi birisi geliyor sarı. Aa. Nazar power. Nazar power gelemedi. Geliyor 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 dedim, düştü. Mavi de geliyor maşallah. Maşallah. İki bedi ben kıracağım. Salsanız da. Şu bedleri ben bir kırayım, yamultayım ya şunları bir.
Şu iki bedi bir kırayım da şöyle bir yamultayım şunları bir. Ehe, sen bir gel bakayım buraya. Sen bir gel bakayım buraya. Oy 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 aman aman aman. Aman aman aman.
Blok koyuyorum ben, proyum ben.
Aman aman aman. <laughs> Ne yapıyorsun ya sen öyle? Oba bir dakika dur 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 dur. Şuradan iksirlerimizi bir içelim. Şunu bir içelim. Şunu bir içelim. Evet buradan bir gelelim abi. Hop. Evet buradan gel. Buradan gel. Bakın şimdi arkadaşlar. Birazcık böyle şu arkadaşımız.
Bir kedi gördüm sanki.
Şu arkadaşımıza şöyle bir vursak. Şöyle bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Sen nasıl bir insansın ya? Sen of. Of. Yes. Yes. Şöyle bir yap. Vur buna. Vur. Vur ona. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. İşte bu. Sen de gel. Oh. Arkadaşlar ben görünüyorum. <laughs> 3 vs 1 ha. Tamam gel o zaman. Hadi buyur başlıyoruz. O ne? Bir saniye sakinlik. Sakinlik. Şöyle bir alalım bunları. Alalım bunları. Alamadık. Aldık mı? Alamadık mı? Alamadık. <laughs> Neyse olur öyle vakalar. Sarılar birazcık şanslı oldu arkadaşlar, olsun. Benim de hatam oldu tabii ki de. Tek vuruşta düşürürüm sandım, düşüremedim. Şu mavilerin orada bir şeyler birikmiştir. Ben bizim base'i pek fazla yormayayım. Gideyim mavilerin oradan alayım ne alacaksam. Oh vallahi mis gibi beleş fırın arkadaşlar. Bir koruma, keskinlik falan filan hepsini yaparız şimdi. Oo vallahi çok iyi oldu ha. Bunu aldın, bunu da aldın. Üstüne geldin, iksiri de aldın. Bunları da yaptın falan, bunları da alıyorsun. Ay. Şunu al. Bunu al. Ve bunu da al. Mükemmel. Sam Holland. Şöyle bir yapalım kardeşim. <laughs> Woohoo! Sam Holland yumuşattı, ben kırdım bu sefer de. Sam Holland yumuşattı, ben kırdım bu sefer de arkadaşlar, harika. İşte bu, işte bu. Woohoo! İşte bu, bak bak gördün mü? Bak gördün mü? İşte bak bu. Harika. Harika harika. İşte böyle. İşte böyle. Dördüncüyü de alabilir miyim? Alabilir miyim? Aldım. Vallahi bunu da alır mıyım? Aldım. Dördünü de aldım. Ay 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 ay. Tövbe estağfurullah. Hile açtım ben galiba. Uy. Hile açmış olabilir miyim ben? Daha deminki kötü operasyonunun acısını çıkarttık. <laughs> Bizimki ne yapıyor ya? Heh, daha düşürdü. Bitti mi oyun? Ah. Ne kadar hızlı bitmiş. Ne kadar da güzel olmuş. Harika. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizimkilerin de ellerine kollarına sağlık. Gerçekten çok tatlı oldu. Rahat maçlar geçirdik onlar sayesinde. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.